Herkese merhaba. Yeni videomuzla yine sizlerleyiz. Bugün sizlere hanedan bekçilerinden ve onların bonuslarından bahsedeceğim. Ilgaz ve Canserey aynı bonuslara sahip olduğu için, Amira ve Asya da aynı bonuslara sahip olduğu için bunlardan bir tanesinden bahsetmemin yeterli olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz ilk önce Canserey ile başlayalım. Evet. En üstteki bölüm, siz Cansere'yi aktif hale getirdiğiniz anda zaten size verilen %30 bonus ve her tedbil ve haremde denk gelme başına da 200 potansiyel puanı size veriliyor Cansere'yi aktif ettiğiniz anda. Daha sonra 3 farklı sütun açılıyor. Bunların soldaki potansiyel yetenekleriyle ilgili. Bu haremde ve tedbilde denk gelme durumuyla alakalı. Ortadaki klasik bonusumuz, aynı devşirme bonusu gibi, yenilmezlerin bonusu gibi yüzdesel bonus veriyor. Sağ taraftaki de cazibe ve samimiyetiyle alakalı olan kısmı. Ben ortadakiyle başladım. Bunu yapma nedenim bir, ne zaman maksimum hale geleceğini merak etmem. İki, daha mantıklı geldi başlangıçta. Şimdi de bayağı da ilerleme kat ettim. Yakın zamanda, yani seviye yüzde tahminen bunun maksimum hale geleceğini düşünüyorum. Daha sonra diğerlerine geçeceğim. Şu anda 77 kez geliştirmişim ve bunlardan %104 uyum almışım. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Burada 50. seviyeye kadar %1 vermişti. Daha sonra 50. seviyeden sonra %2 vermeye başladı. Fakat 50. seviyeye kadar 2 rozete %1 verirken 50. seviyeden sonra 4 rozete %2 vermeye başladı. Yani değişen bir şey olmadı açıkçası. Sağ tarafta çok önemli bir bölme var. Cansere'yi aktif hale getirdiğiniz zaman ve Ilgaz'ı aktif hale getirdiğiniz zaman ilk iş, eğer elinizde fazladan rozet varsa bunu maksimum seviyeye çıkarmanız. Zaten 5 seviye var.
Ve herhangi bir etkinlikle de ortak bir noktası yok. Yani size devlet gücü vermez, samimiyet cazibe vermez. Bu yüzden ne zaman rozeti alırsanız direkt geliştirmeye bakın. Burası size haremde ziyaret başına her seviyede %10 artış verecektir. Daha sonra iki sütun daha var. Bir tanesi sağdaki cazibe ile alakalı, soldaki de samimiyetle alakalı. Benim samimiyetim 9146 olduğu için 9146 çarpı 50 devlet gücü veriyormuş bize. Bunu da itibar özelliğinde veriyor devlet gücünü. İtibar şeklinde veriyor ve 3 rozet karşılığında 457.000 devlet gücü itibar cinsinden veririm diyor. Diğer sütunda ise cazibe ile alakalı daha önce bahsettiğim gibi 82.000'e yakın cazibem var. Bunu da 50 ile çarpıyor ve itibar cinsinden özellik olarak bana veriyor. Buradaki de yine 3 rozet istiyor ilk seviye için ve 4 milyon devlet gücü vereceğini söylüyor. İkisini de seviye 3'e getirdiğiniz zaman oradan alacağınız bonusları %10'la her seviyede çarpacağını söylüyor. Bu sağ taraftaki son sütunumuz. Sol tarafa bakalım. Sol taraftaki ilk geliştirmede, ilk geliştirebileceğimiz bölmede bütün hanedan bekçilerine 30 bin devlet gücü vereceğini söylüyor her seviye artışında. Alttakilere geçmek için tabii onları seviye 4'e getirmek gerekiyor. Sol taraftaki yere bakacak olursak haremde denk geldikçe ve tedbirle denk geldikçe 5 ekstra potansiyel puanı bize teklif ediyor. Daha önceden 200 zaten aktif hale getirdiğimizde vermişti. Her seviyede beşer beşer artacağını düşünüyorum. Sağ taraftaki kısmı ise sahip olduğumuz, yani alacağımız potansiyel puanlarını %2 ile çarpacak. Yani bizim şu anda standardımız neydi? 200'dü. 200 çarpı %2 dediğimiz zaman 204 puan almaya başlayacağız. Buradan bir seviye geliştirdiğimiz zaman. Yukarıdaki iki sütunu da seviye 5 yaptığımız zaman burası aktif hale gelecek.
Buradaki her seviye artışı da 5000 özellik bize veriyor. Özellik bonusu olarak 5000 bize devlet gücü verecekmiş. Teşekkür ederim dedim. Oraya dokunmadık. Buradaki potansiyel puanlarımızı nerede kullanacağız? Sağ taraftaki alanda kullanacağız. Bu sütunları aktif hale getirmek için bir önceki menüdeki sol taraftaki yerleri açmamız gerekiyor. Onları açtıkça bunlar aktif hale gelecek ve biz sahip olduğumuz potansiyel puanları kullanarak burada geliştirmeler yapacağız. Aslında baktığınız zaman mantıklı düşünecek olursak, sonsuza kadar oynayacakmış gibi, önümüzdeki 100 sene oynayacakmış gibi düşünecek olursak, ilk önce tabii potansiyel puanlarını arttırmanın faydasını göreceğiz. Çünkü nasıl olsa ortadaki o uyum veren güç kısmı bir gün fullenecek. Fullendikten sonra biz bu tarafa geçtiğimiz zaman daha az potansiyel puanla başlayacağız. Oysa ki burayı fulllemiş olsaydık daha çok potansiyel puanımız birikecekti. Sonra biz orta sütunu fulllediğimiz zaman buraya geri dönme şansımız olacaktı. Buradaki puanları kullanma şansımız olacaktı diye düşündüm ama ben 100 sene belki oynamayabilirim diye. Bir de tabii önemli olan da merak. Ben ortadan devam ettim. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ben de en fazla rozet kazanan oyunculardan biri olduğum halde çok girmedim açıkçası bu işe. Orta sütun daha mantıklı geldi. Tabii ki nasıl yapmak istediğiniz size kalmış. Şimdi gelelim Asya'ya. Gördüğünüz gibi yine bize teklifi aynı, aktif hale getirdiğimiz zaman %30 ve 200 potansiyel puanı. Buraları tekrar gösteriyorum. Buralar tamamen birbirinin aynısı. Canserey ve Ilgaz'da Asya ve Amira gibi buralardan eşit oranda faydalanıyor. Burası da aynı. Gördüğünüz gibi hiç şu anda arttırma yapmadığım için %1. 50. seviyeye kadar %1 isteyecek. Daha sonradan 4 rozet karşılığında %2 istiyor. Şimdi gelelim neden Asya ve Amira'nın diğer iki hanedan bekçisinden farklı olduğuna. Burada 5 seviye arttırma şansımız var. Her bir seviyede bir cariye ekleme imkanımız var. Bu ne anlama geliyor? Birinci seviyeyi arttırdığınız zaman buraya bir cariye ekliyorsunuz ve haremde Asya'ya denk geldiğiniz zaman Hem Asya kadar hem de eklediğiniz cariye kadar tecrübe kazanıyor. Ben mesela Ilgaz'ı, Cansere'yi, Lalezar'ı ve VIP 10 vezirinin erkek olanını eklemişim. İsmini bilmiyorum. Kendisi kusura bakmasın. Ben özür dilerim kendisinden. Bu dördünü eklemişim. Her denk geldiğinde Asya hem kendisi kadar hem de bu dördü kadar tecrübe puanı kazanıyor. Diyeceksiniz ki bunu kazanırsa ne olur? Oraya gelmeden önce buraya bakalım. Yine aynı şekilde <clears throat> 5000 samimiyetim varmış. 5000 çarpı 50'yi bana itibar cinsinden teklif ediyor. Teşekkür etmişim ve reddetmişim. Burası da yine cazibe alanı. 60 bine yakın cazibem varmış. O da 3 milyona yakın devlet gücü teklif ediyor. Ve burası da olduğu gibi aynı. Şimdi dönüyoruz. Bu bonusun Asya'ya kattıklarına bakıyoruz. Merak edenler oluyor. Çok hızlı geçmeyeyim. İncelesinler nasıl geliştirdiğimi. Evet, Asya'yı açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 1,5 trilyon tecrübe puanı var. Şu anda 300 seviye olmasına rağmen 1,5 trilyon tecrübe puanı var. Sadece 4 satır açtığım halde. 4 en fazla biliyorsunuz 5 açılıyor. 5.'yi açma şansım olduğu halde açmadım. Çünkü kısmetse saltanat yolunu kazanmayı düşünüyorum. Onun için elimde hem cazibem var hem de samimiyetim var. Az da bir süre kaldı. 4 gün kaldı. Fark da güzel. İnşallah saltanat yolunu kazanacağım. Ve oradaki cariyeyi geliştireceğim ve Asya'ya 5. cariye olarak onu ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda sizlerin de soruları varsa konuyla ilgili veya eklemek istedikleriniz varsa bunları paylaşın, birlikte tartışalım. Nasıl daha iyi oynayabiliriz? Birlikte karar verelim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum. Sevgiyle kalın.